Kupa yedilisi ve değnek ikilisi aslında kararsızlık ve henüz netleşmemiş süreçleri gösterir. Kupa yedilisinde hayaller vardır, beklentiler vardır, kafa karışıklığı vardır, birden çok alternatif vardır. Bu alternatiflerin iyi olanları, kötü olanları vardır. Yani tam bir kararsızlık kartıdır. Dolayısıyla henüz kafasında bir şeyler netleşmiş değil. Bunlar olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Özellikle yanında bu kartla birlikte gelmiş olması, değnek ikilisi, değnek ikilisi de elinde bir dünya vardır. Bu dünyaya bakıp hani bir planlama yapar. Ama bu dünya hani ilişkiniz olduğunu düşünürsek hani henüz bu anlamda ama ileriye dönük planlar yapan bir karttır bu. Dolayısıyla ama olumlu mu olumsuz mu bunu da veren bir kart değildir. Bir belirsizliği ve bir düşünme sürecini, bir değerlendirme sürecini ifade eder. Dolayısıyla bu iki kart yan yana gelince çok da kararlı bir insan olduğunu söyleyemeyiz şu an için, bu evrede. Hala kararsızlıklar olduğunu söyleyebiliriz ama hala bir şeyleri düşünüyor olması bir sürecin henüz kapanmadığını ve bir geleceğe dair düşünme olduğu için de hani bir potansiyel taşıdığını söyleyebiliriz. Ama bize geleceğe dair tek olumlu mesajı veren, net mesajı veren şu kart oluyor. Tılsıması da ve şu sembolizma çok dikkatimi çekti. Mesela burada adamın elinde bir yuvarlak bir dünya var. Burada da bir elde yuvarlak bir tılsım var. Bu sembolizma bana şunu söyledi. Net bir adım atma, sağlam bir temele oturtma, geleceğe taşıma anlamında bir adım gelebileceğini gösteriyor. Böyle bir potansiyelin var olduğunu gösteriyor. Eğer bu süreci iyi bir şekilde değerlendirebilirse, dolayısıyla hani böyle bir potansiyel mevcut ama şu an çok netleşmiş değil. Hatta büyük bir kararsızlık sürecinde. Ama sonrası için olumlu süreçler gelişebilir. Şu anlık enerjilerde sonrası için ne olur tabii ki bilemiyoruz. Ama benim hissel olarak tavsiyem bu sürece çok müdahale etmemeniz olur. Yani insanda şu olur, böyle belirsizlik ve negatife dönük de olabilir, pozitif de olabilir. Bugün o kadar çok diyalog yaptım ki dilim dönmüyor artık. Pozitif de olabilir bir evrede. Hemen böyle acaba iletişime mi geçsem, acaba kendimi bir hatırlatsam mı, ya negatif olursa gibi böyle bir istek ve telaş doğuyor. Ama bence bu telaşa kapılmayın. Şu an her ne yapıyorsanız, sessizseniz sessizliğinize devam edin. Bu benim tamamen içsel sezgilerim. Dolayısıyla dinlersiniz, dinlemezsiniz, dikkate alırsınız, almazsınız onu bilemem ama tavsiyem bence şu an.